Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz ama en çok bu yayın boyunca... Mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri utro, Cin Dobre, Yoregel, Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dillam, Şvido Bisa, Doginan, Nihao, Buenos Dias, Aloha ne diyorsanız. Günaydın. Hadi yeni paylaşın aşağıdan periskop izleyicileri. Siz diğer dostları oradan çağırın. Ben de kalanlarını Twitter üzerinden davet edeyim. Hep beraber oturalım konuşalım. Şu hayatımızın hukuk reformuna bakalım biraz. Çünkü dün bilmiyorum farkında mısınız ama Türkiye'de hukuk reformu başladı. Günlerdir aslında emarelerini görüyorduk ve o emareler öyle şeylerdi ki bize gösterdikleri o belirtiler o izler öyle şeylerdi ki aslında anlamamak için biraz zorlamak gerekiyordu ama sanırım dünden itibaren anlamayan kalmamıştır. Dün başladı Türkiye'de hukuk reformu. Hem de İstanbul'dan, İstanbul'un göbeğinden, Boğaziçi Üniversitesi'nden başladılar. O kadar üst perdeden başladı ki hani Eskiler öyle der gözlü de görsün gözsüz de görsün diye. Herkesin gözünün önünde başladı. Aşağı bakmalı hukuk reformumuz başlamıştır. Dün Boğaziçi Üniversitesi'nde yaklaşık bir aydır devam eden ve atamalı bir rektörün üzerinden atamalı korkak bir rektörün üzerinden altını çizelim de atamalı korkak bir rektörün üzerinden devam eden gerginlik dün polisin üniversitede resmen öğrencilere müdahale etmesiyle müdahaleyle değil aslında sadece müdahalesiyle değil onlara talimat vermesiyle aşağı bak diyerek talimat vermesiyle başladı ve bu korkak rektör adı Melih Buludur kendisinin bu korkak rektörün eşliğinde hani polisi sağından soluna dönemeyen kendisine iki yardımcı bulabilmek için bir aydır atmadığı takla kalmıyor ama kendisine yakışır iki yardımcıyı da bulup ekranlara çıkartacak duruma gelen Melih Bulu dün polisleri polislerle birlikte öğrencilere müdahale etti. Bunun başka söyleşi yok. Orada müdahaleyi yapan kişi devletin kolluk kuvveti üzerinden aslında rektör Boğaziçi Üniversitesi'nin atanmış kayyum rektörü. Neden? Dün o öğrencilere söylenen söz var ya aşağı bak sözü o hepimize söylendi. Çünkü tam da bugünün iktidarının hukuk reformu yalanı altına sığdırmaya çalıştığı, bütün dünyadan gizlemeye çalıştı ama aptal olmayan hiç kimsenin yemediği ifade işte o. Aşağı bak. Yani bana itaat et. Yani benim söylediğime ses çıkartma. Çünkü bana itaat edersen hayatın çok rahat olacak senin. Sesin soluğun çıkmazsa ben de sana sessiz soluksuz bir hayat vaat ediyorum. Nasıl bir hayat? Valla arada e, sesini soluğunu çıkartmasan da mesela pahalılık canına tak ettiyse terörist olabilirsin. Bunun örnekleri var. Patates soğan satarken bir anda terörist olarak bulabilirsin kendini. Fırıncıyken terörist olabilirsin mesela. Çok önemi yok. Benim sana bakışımla alakalı bir şey. Ama işte tam da burası. Ben sana istediğim gibi bakarım. Sen bana aşağıdan bakmak zorundasın. Çünkü sen bakışını çevirdiğin anda tepene çökerim senin dünden beri sizler de gördünüz muhtemelen sizler de yaşadınız. Evet. Boğaziçi dayanışması hesabı sürekli olarak oradaki durumu güncelliyor ve aşağı bakma aşağı bakmayız aşağı bakmayacağız hashtagleri etiketleriyle sosyal medya üzerinden insanlar bir şeyler anlatmaya çalışıyor yaşananı göstermeye çalışıyor. Bir grup Cumhuriyet Halk Partili vekil gece saatlerinde oraya çocukların yanında akşam saatlerinden beri beraberler ama gece boyunca açıklamalar yaptılar onlar sürekli dertlerini anlatıyorlar. Ama şu anda Yaşananı biz İstanbul Valiliğinin yaptığı açıklamadan 159 öğrencinin gözaltına alındığı açıklamasından görüyoruz. Bilmiyorum dikkatli okudunuz mu açıklamayı? Aslında hiç de yabancı olmadığımız bir kelime daha var açıklamanın içinde. Rektörlüğü abluka altına alan öğrenciler dağıtıldı diyor. Rektörlüğü abluka altına alan öğrenciler. Ablukanın kelime anlamını bilmiyor olabilir. Çok normaldir İstanbul Valiliği'nin. Hani onlar böyle eskilere çok meraklılardır. Hatta eski deyince mesela Osmanlı çağrışımı yapan, Osmanlı'nın bir aile olduğunu reddeden, kendisinin de onun tebası olduğunu reddeden insanların oluşturduğu güruh, kendini Osmanlı'nın içinden zannederek eskiye benzer bütün kelimeleri de öper koklar sırtında taşır. Ama abluka almaktan bahsediliyorsa eğer o çocukların oraya abluka altına alma şansları yok. Çünkü abluka dediğiniz şey öyle olmuyor zaten. Orada o üniversitenin öğrencileri var. E o zaman öğrencisine kendi rektörlük binasını abluka altına aldığı gözüyle bakan bu kadar korkak bir kayyum rektörle bu üniversite nasıl devam edecek? Soruyorum size. Nasıl devam edecek? Boğaziçi Üniversitesi geleneği nasıl bundan sonra var olacak? Orada onlarca öğrenci onlarca öğretim üyesi sürekli olarak protestolarını yapıyor bir yandan da protesto gerekçelerini bütün dünyaya akırıyorlar biz bu rektörü istemiyoruz çünkü bu rektör bu üniversitenin içinden değil dışarıdan atandı yollandı şutlandı buraya birileri paraşütle indirdi ve şimdi hepimizi yönetmek için hepimize aşağıdan baktırmak için buraya oturtuluyor bu insan davetisi var mı o polis şefinin söylediği ifade dün akşam biri ismine bile gerek yok. Gerçekten bu kadar aşağılık yaratıklar. Şöyle şeylerle saldırıyorlar insana. Orada polisin söylediği ifade aşağıdan bak değil aşağıya bak ifadesi. Ve bunu Yol TV çarpıttı. Ya bir çocuğa nereye bakacağını söylemek kimin haddi? Önce burada bir anlaşalım. Nereden bak dediği değil burada önemli olan. Çocuğa bakışını nasıl yapacağını gösterebilecek hadsizlikte ve çapsızlıkta olabilmeyi kendine yedirebilmesi Orada öğrencilere bu ülkenin göz bebeği olan üniversitelerden birinde, oradaki o aşağıdan baktırmaya çalışan güruhun tamamının zekasının 5 katına sahip, dünya görüşünün 15 katına sahip çocuklara dayatılmaya çalışılan hukuk standardı işte bu. Dün orada yaşananların tamamı Türkiye'de aslında iktidarın nasıl bir hukuk vaat ettiğinin göstergesi. Hani söyleniyor ya insanlara şimdi. Dün akşam hiç utanmadan, arlanmadan kameralar önünde bir kez daha anlatıldı mesela. Yalanlar ardı ardına sıralandı. Gelin hep beraber olalım falan gibi tuhaf tuhaf balkon konuşmasının salona inmiş hali yaşandı ya dün. Hepsinin nasıl bir yalan olduğu dün ortadaydı işte. Oradaki şey yaşanan hukuk reformudur işte. O hukuk reformudur tam da. İnsanlara nereye bakacaklarını hatta bir adım ötesine geçip nasıl bakacaklarını söyleyebilmek. Böyle bir hukuk reformunu içiniz kaldırıyor mu sizin? Hangi görüşten olduğunuzun bir önemi yok. Gerçekten yok. Çok yürekten söylüyorum. Gerçekten yok. Çünkü bu bakış ne demek biliyor musunuz? Bir süre sonra bu ülkede iktidar değiştiğinde başka birilerine başka bir noktadan aşağı bak ifadesini verebilecek bu bakışı yönlendirebilecek insanlar var demek. Bugün başka bir gruba yarın size Milli piyango gibi hani. Üstelik milli piyango sözü de son derece manidar. iktidar tarafından devredilen bir kurumun adını özellikle zikrediyorum. Yarın piyango size de çıkabilir. Birileri çıkıp size aşağıdan bak, aşağı bak diyebilir. Sonra ne diyeceksiniz? 28 Şubat döneminde alınan briefingler falan mı? El ele oluşturulan başörtüsü zincirleri mi? Bunları mı anlatacaksınız? Sahi o kadar el el oluşturulan başörtüsü zincirlerinin içinde aşağı bakma ifadesinden rahatsız olan insanlar. Dün o çocuklara o söz söylendiğinde ne hissettiler acaba? Hiçbir şey. Bakın açık yüreklilikle söylüyorum size. Hiçbir şey hissetmediler. Tam da anlattığım siyasal İslamcı omurgasızlığı dün yaşandı işte. Dün atanmış korkak rektör, atanmış korkak kayyum rektör Yaptığı bir yazılı açıklamayla iki yardımcı bulduğunu duyurdu. O yardımcılardan bir tanesi Ali Babacan'ın partisinin, Deva Partisi'nin kurucularından bir tanesi. Ne kadar şaşırtıcı değil mi? Hala içinizde buna şaşırabilen var mı bilmiyorum ama. Yani başka bir yerden de bulunma şansı yoktu zaten. Son derece güzel bir atama, son derece güzel bir buluş. Gerçekten nokta atışı yapmışsınız tebrik ediyorum. Doğru insanı bulduğunuzdan adınız kadar emin olabilirsiniz. Çünkü size bin tane fırıldak çevirip bin tane kendince haklı gerekçe çıkartacaktır. Bunların içinde mesela Boğaziçi Üniversitesi'ne ne kadar gönülden bağlı olduğu, Türkiye'nin geleneklerine, göreneklerine, örfüne, ananesine ne kadar bağlı olduğu, ulusal değerlerle uluslararası değerleri ne kadar birbirinin içinde taşıyabilecek kapasiteye sahip olduğu. Hatta bir adım öteye giderek ailesinin bu değerleri kendisine nasıl verdiği, nasıl anlattıkları biliyorum söyleyeceğim şimdi görevin tevdiğini kabul etmediği söyleniyor bu insanların. Peki size şaşırtıcı geliyor mu şu ilk aşamada atışın o taraftan yapılıyor olması? Niye böyle bir şeyin peşindeler? Neden bunu yapıyorlar? Bir aydır bir üniversite hocası Boğaziçi Üniversitesi'nden bir tek insan çıkıp ben seninle çalışırım demedi. Atanmış korkak kayyum rektöre bir tek kişi. Neden şimdi bu duyuru o insan üzerinden yapılıyor? Niye? Soruyorum size ya. Toplumsal tepkinin bu kadar çok olmaması halinde o red döneminin, red işleminin gerçekleşeceğine inanıyor musunuz siz? Yani insanlar sosyal medyadan sen kimsin demese, sen bunu nasıl yapıyorsun demese. Ali Babacan'ın o hani ne diyelim tırnak içinde sistemle, sistemle yapılması. Hani bunu kabul edersen vallahi çok çok at alınırız demesi. Bunlar şaşırtıcı mı? Yapacağı şey şudur o zaman. Kamuoyu önünde çıkıp gerçekten çıkıp bu adam bu korkak kayyum rektör kendi altını temizleyebilmek için benim ismimi kullandı diyebilmek ama bunu bu açıklıkta yapabilmek. Çünkü sürekli olarak bir denge sürekli olarak bir denge gözetiliyor ya. Hep aynı insanlar arasında Mahir ne kadar haklıymış ya. Aynıların nerede olduğunu anlatırken ne kadar haklıymış görüyor musunuz? Denemeler bile o noktadan yapılıyor sürekli olarak. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Bu saatten sonra Boğaziçi'nin kayyum korkak rektörünün tek bir yardımcı bulma ihtimali sıfır artık. Gerçekten. Niye biliyor musunuz? Onunla birlikte çalışacak insan standardını kendi belirleyecek. Onunla birlikte çalışacak insan aşağıdan bakan, aşağı bakan ve hiçbir ufku olmayan bir insan olduğunu kabullenerek oraya gidecek. Bu kadar net. Hani hatırlıyor musunuz bir zamanlar birileri bir parça düşük standartta insanlar aradıklarını söylemişlerdi. Ondan sonra o düşük standartta aranan insan bulunmuş hatta bir yarış olmuştu o düşük standartta aranan insan için. Ve ötesinde o insanın üzerine yapışıp kalmıştı. Bu saatten sonra oraya da kalacak. Boğaziçi Üniversitesi'nde atanmış kayyum korkak rektörün yanında yer alan... Polis eşliği olmadan işemeye bile gidemeyecek rektörün yanında duran insanlar aşağıdan baktıklarını bütün kamuoyuyla paylaşmış olacaklar. Evet, biz de aşağıdan bakıyoruz. Tam da böyle insanlarız biz demiş olacaklar. Diyecekler ki evet bize ne deseniz haklısınız siz. Bizim karakterimiz yok. Bizim bir yapımız yok. Biz hiçbir şekilde üniversite yaşamına ait değiliz, uygun değiliz, layık değiliz ama bizi birileri buraya getirdi. Artık bizim bir unvanımız var. Biz rektör yardımcısıyız. Atanmış korkak kayyum rektör, polis eşliğinde olmadan işemeye bile gidemeyecek olan rektör bizi buraya çağırdı ve biz de koşarak geldik. Hepimiz. Dün yaşanan şey Türkiye'de anlatılmaya çalışılan, hani birilerinin kafasına sokulmaya çalışılan, yapacağız, yapıyoruz, yaptık denilen hukuk reformunun nasıl bir yalan olduğunun göstergesidir. Kafadaki hukuk reformu budur. Niye biliyor musunuz? Eğer hukuk reformu gerçek olsa, gerçekten içten olsa biz dün her şeyden önce İstanbul Emniyetinden yapılan açıklamada, İstanbul Valiliğinden özür dilerim yapılan açıklamada o abluka kelimesinden önce öğrenciye bu sözü söyleyen polis görevden uzaklaştırılmıştır ifadesini duyardık. Ne kadar uzak, değil mi? Yani şu anda içinizden pek çok kişi "Yuh artık. Böyle bir şey mi bekliyorsun?" dedi. "İtiraf edin." dediniz. Ama olması gereken bu biliyor musunuz? Biz standartımızı o kadar aşağı çektik ki bu saatten sonra her şey bize çok yukarıda geliyor. Her şey çok uzak, çok uçuk geliyor. Hepsi. Ama tam da yapılması gereken buydu işte. Üniversitenin içine girerek o çocuklara aşağı bak diyen insanların o çocukların hayat standartlarını ne kadar düşürdüğünü görmesi gerekiyor. Bu ülkede yaşayan herkesin. Hangi siyasi görüşe ait olduğunun bir önemi yok. Çünkü orada okuyan çocukların da siyasi görüşlerinin bir önemi yok. Üniversiteye girerken, üniversite sınavının içinde evet pek çok şey yapıldı bugüne kadar. FETÖ'cüler, TÖTÖ'cüler hep beraber soruları çaldılar. O sorularla çok yüksek puanlarla üniversitelere girdiler. Doğrudur. KPSS sorularını çaldılar. Devlete yerleşebilmek için. O FETÖ'cüler ve ortakları hep beraber yerleştiler. Ama şu hiçbir zaman yapılmadı mesela. O yazılı sınavın içinde Boğaziçi Üniversitesi'nde kazanabilecek zekada o eğitim durumundaki çocukları asla son tahlilde hangi siyasi görüşe mensupsunuz ya da kendinizi yakın hissediyorsunuz ifadesi hiç kullanılmamıştı. Ama dün o polisin yaptığı tam da budur işte. Tam da budur. Aşağı bak. Çünkü onunla birlikte aşağı bakacak insan aslında sesini çıkartmayacak çocuktur. Yanlışlıkla o protestoya bir yerinden dahil olmuş olsa bile anında ayrılabilecek bir çocuktur. Ve o ayrıldıktan sonra hemen ama hemen gidip Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerini protesto edecek şekilde Anadolu Gençlik Derneği öğrencilerinin arasına sakallarıyla, fesleriyle, sarıklarıyla katılabilecek öğrencidir o. Dün yaşananı gördünüz değil mi? Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrencilerinin protestosu yasak ama Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerini protesto edebilmek yasak değil Türkiye'de. Bu size de saçma gelmiyor mu? Bunun neresi hukuktur? Şimdi göreceksiniz. Bugünden önce, bugünden sonra başlayacak yazılmaya, yazılıp çizilmeye, anlatılmaya. Aslında o öğrenciler de şöyle ama o öğrenciler de böyle. O öğrenciler şunu yaptı. O öğrenci bütün bunlar anlatılacak ama oradaki müdahalenin ölçüsüzlüğü, orantısızlığı, polisin söylediği o ifade kimsenin umurunda olmayacak. Çünkü isteniyor ki o ifade bizim hayat standartımız olsun. Devlet, devleti yönetenler. Bizim kafamıza vurduğu zaman biz boynumuzu eğelim hemen aşağıdan bakalım aşağıdan bakalım hatta hünkârıyla karşılaşmaktan korkan Teba'nın bir mensubu gibi onun gözlerinin içine asla bakmayalım İster misiniz bundan sonra devlet yetkilileriyle karşılaşmalardan sonra gazeteciler de kafalarını öne eğerek geri geri çıksınlar. Sırtı dönmek ayıp olabilir çünkü. Hakikaten hünkârımızı bilelim hepimiz. Sultanın eşliğinde böyle davranmaya başlayalım. Ama şunu unutmayın bunu yaptırmaya çalışan insanlar. Bu noktaya geldiğiniz andan itibaren herkes küçük küçük sultanlıklarını ilan edecektir. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin kayyum korkak rektörü polis eşliğinde olmadan işemeye bile gidemeyecek olan rektörü Melih Bulu mesela kendi saltanatı içinde o da bunu isteyebilecektir insanlardan. Herkes birbirinin karşısında aynı eğik aynı ezik ruhu sergilesin istiyorlar. Biz hiçbirimiz aşağı bakmayacağız. Bu ülkenin gençleri, yaşlıları, kadınları, erkekleri hiçbirimiz aşağı bakmayacağız. Niye biliyor musunuz? Yaşadığımız ülke bunu reddeden bir ülke zaten. Eğer bu ülkede insanlar aşağı bakmayı kabul edebilecek olsalardı tam Mondros mütarekesinin ardından başlayan fiili işgalle birlikte İstanbul'un resmen işgalinden sonra da bugün Boğaziçi Üniversitesi'nin olduğu yerde herkes hala aşağı bakıyordu. Biz aşağı bakmadığımız için bugün bu ülkede yaşıyoruz. Biz aşağı bakmamayı tam dersine istikbali, geleceği göklerde gösteren bir insanla beraber bugünün ülkesini kuran insanlarla aşağı bakmadığımız için bu noktadayız. Ve birilerinin sultanın karşısında boynunuzu eğin, aşağı bakın demesini de hiç kimse kabullenmez bu ülkede. Emin olun. Sizin yaptırabileceğiniz Anadolu Gençlik Derneği üyeleri, onlara o tiplere yaptırabileceğiniz şeylerdir ancak. Takın kafalarına fesi, bağlayın sarıklarını. Onlar istediğiniz yerden bakarlar size. Aşağıdan bakarlar, yere yatar bakarlar hatta. Hatta siz bakma derseniz hiç bakmayabilirler bile. Ama diğerinde bunu yapma şansınız yok. Hello o üniversitenin içinde asla yok. Türkiye'de hiçbir üniversitede yok. Sokakta da yok. Bu nasıl bir komuttur ya? Aşağı bak. Ne kadar aşağılık bir laf bu. Bunu söyleyen insan ömrü boyunca bununla övünecek mi acaba? Yani o insanın, o polis şefinin çocuğu mesela okulda çocuğu ezildiği zaman bir öğretmen tarafından ve aşağı bak dediğinde o çocuğun bütün ruhunu ezdiğinde ne düşünecek acaba o polis şefi? Ne düşünecek? Yani üniversiteye kadar gelmiş bir çocuğun böyle bir komutla idare edilebileceğine gerçekten inanıyor olabilir mi sizce? Vallahi inanıyor mu, inanın, inanmıyor mu? Emin değilim. Ama şuna inandığından eminim. Böyle yaparsa kendisinin bir polis olarak hayatının rahatlayacağından emin. Çok eminim de. Çünkü o bugünün iktidarına, bugünün devleti yönetenlerine yakın hissediyor kendini. Ve onun bakışıyla üniversite öğrencisi böyle olmalı zaten. Onların hayatı böyle. Aşağı bakarak geçmiş bir ömrün sonucu bu işte. Ondan sonrasında İnsanlar 159 genç gözaltına alınmışken Boğaziçi Dayanışma sabah saatlerinde açıkladı. Toplamda ikisi tutuklu, yanlış hatırlamıyorsam 139, pardon 39 öğrenci şu anda emniyette. Onun dışında 120 öğrencinin serbest bırakıldı. Sabah saatlerinde, sabaha karşı serbest bırakıldığı söylendi. Ama o 120 öğrencinin içeride yaşadıklarını, lütfen ifadelerini bugün gün boyu göreceksiniz. Lütfen dikkatli dinleyin. Onlara ne sorulduğunu görün şu saçma soruyu göreceksiniz. Orada ne arıyordun? Ve onlar da diyecek ki orası benim okulum. Niye eyleme katıldın? Aynı cevap. Orası benim okulum. Neye karşı çıkıyorsun? Orası benim okulum. Ve bu insanlar polis eşliği olmadan işemeye bile gidemeyecek kadar korkak bir kayyum rektörün atandığı bir üniversitede bulunmak istemiyorlar. Çünkü orada tam da yapmaya çalıştıkları şey bilimsel bilginin gözlenmesi. Ama Türkiye'de bu reformun, bu hukuk reformunun hani bütün dünyaya anlatılan hukuk reformu var ya, yapacağız, edeceğiz hem de öyle bir uçacağız, kaçacağız ki kameraların karşısına çıkıp utanmadan gelin hep beraber yapalım. Sözünü söyleyecek herkese bizim kapımız açık yalanlarıyla anlatılmaya çalışılan hukuk reformu var ya, aşağıdan bakmalı hukuk reformu. İşte bütün dünyanın gördüğü bir hukuk reformu artık. Türkiye'de kimin nasıl yaşadığı mesela Avrupa değerleri Avrupa Birliği değerlerinden falan bahseden insanların nasıl büyük yalanlar söylediği o polisin ifadesinin aslında koskoca bir iktidara nasıl sirayet ettiği iktidardan mı o polise yansıdığı herkesin bildiği herkesin gördüğü bir şey olacak. Bu çocuklara böyle davranabilmek mümkün değil. O çocuklara böyle davranarak aşağıdan baktırmak mümkün değil. Niye biliyor musunuz? Hayatlarında yok çünkü. Bugün diyorsunuz ya siz işinize geldiği zaman Covid-19 aşısı aranırken biz Türkiye'deki çalışmalara önem veriyoruz. Türkiye'deki çalışmaların yükselmesini istiyoruz. O çocuklarla yapacaksınız onları. Bugün bahsedilen dronlar havada uçuşan o hani gururdan içinize sığdıramadığınız dronlar var ya sadece o çocuklarla yapmanız mümkün. Kalanları bilmiyor ve o çocuklara aşağıdan baktırırsanız eğer Beceremezsiniz ama aşağıdan baktırabileceğinizi düşünürseniz eğer sadece emrinizde dolaşan bir grup çakal elde edersiniz. Onları bir yere toplarsınız bağırtırsınız. Gerçekten kafalarına sarığı bağlarsınız. Onlar bağırır çağırır. Bir tane polis olmaz etrafta. Hiç kimse onlara aşağıdan bak demez. Çünkü onlar zaten aşağıdan bakıyorlar. Başka türlü bakmayı da bilmiyor hiçbiri zaten. Bu çocuklara bu çocuklara inanan insanlara, bizlere hiçbirimizi aşağıdan baktırma şansınız yok. Bunu bilin, kafanıza sokun da bir şey yapacaksanız öyle yapın. Ama bu ülkede siyasetin ne kadar zayıf, çürük, temelsiz olduğunun göstergesidir dün aynı zamanda yaşananlar. Bugün siyasetin vereceği tepki sağ soluyla o çocukların yanında olanlarla olmayanlarla aslında bu hukuk reformunun nasıl ama nasıl yürüyebileceğini de gösterecek bize bu hukuk reformuna inanan insanların kimler olduğu, bunun karşısında olanların kimler olduğu. Yani günlerdir siyasi bir takım rantlar uğruna insanların karşısına çıkan 3 kişi geldi, 5 kişi gitti, biz oradayız, biz buradayız diyen insanların nerede olduğunu gösterecek. Ben 36 milyon oy aldım diye övünen insanların nerede olduğunu görme şansına sahibiz biz bugün. Ve sizden ricam aşağıdan bakanlarla bakmayanları ayırt edebileceğinizi düşünüyorsanız eğer Tam da yapmanız gereken şey bu. Bu olay karşısındaki tavırlarına bakın. Çünkü size siyaseten gelecek vadenin insanlar bu olay karşısında gösterdikleri tavırlarıyla kendilerinin bunu yapıp yapamayacaklarını da ispatlayacaklar aynı zamanda. Ve o insanlara baktığınız zaman diyeceksiniz ki evet bu zaten aşağıdan bakıyor. Bununla birlikte yol yürünmez. Hatta korkak kayyum rektör gibi polis olmadan işemeye bile gidilmez bu insanla. Bugün o çocukların yanında olanlarla olmayanlar çok net bir şekilde ayrılacaklar. Ve biz hepimiz çok iyi bileceğiz ki biz aşağıdan falan bakmayacağız. Bu konuyla ilgili hayal kuranlar sadece hayal kuruyorlar. Çünkü bu ülke aşağıdan bakmayanların, birilerinin aşağılamalarına sessiz kalmayanların kurduğu bir ülke. Ve bu ülkenin temelinde 100 yıllık cumhuriyet tarihinin içinde bu değer varsa hiç kimse kimseye aşağıdan baktırma şansına falan sahip değil. Herkes aklını başına alsın. Bu ülkede siyasetin de, öğrencilerin de, öğretim görevlilerinin de, bütün akademisyenlerin de duracağı yer aşağıdan bakıp bakmayacağını teşhis edeceği, tespit edeceği yer olacak aynı zamanda. Bugün insanların tavırlarına bakın. Aşağıdan bakmalı hukuk reformunun yanında olanlarla olmayanlar bugün net şekilde ayrılmak zorunda. Çünkü bu aynı zamanda bizim kaderimiz. Aynı zamanda bu ülkenin geleceğine nasıl bakacağımızı, demokrasiden ne anladığımızı gösterecek. Aşağıdan bakanlarla bakmayanlar arasındaki ayrım hayatımızın bundan sonra nasıl devam edeceğini gösterecek. Hepinizden rica ediyorum. Lütfen buna bakın. Lütfen bunu görün ve değerlendirmelerinizi sadece ama sadece bu yönden yapın. Kalanları, siyasi görüşleriniz, başka aidiyetleriniz boş verin ya. Çünkü bu çocuklar olmazsa hiçbirimizin geleceği olmayacak. Bu ülkenin bir geleceği olmayacak. Ve bu ülkenin geleceği birilerinin aşağıdan bak, aşağı bak talimatıyla şekillenemeyecek kadar büyük. Büyük olmak zorunda. Tabii o da bize bağlı. Eğer buna inanıyorsak, büyük olması için elimizden geleni yapacağız. Yoksa vallahi biri gelecek kafasına göre fırça atacak, bağıracak, çağıracak, o çocukları dövecek. Aşağıdan bak diye talimat verecek. Bakacak gücü yetmeyecek. Gelin buraya diye toplayacak arkadaşlarını. Ondan sonrası aşağıdan bakan ya da bakmayan bir ülke ayrımı. Tercih sizin. Hakikaten tercih hepimizin. Buna sessiz kalmak, ses çıkarmamak, bunun karşısında durmamak tercihi, sesini yükseltmemek tercihi herkese ait bir tercih. Doğrudur. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ama şunu unutmayın ki bugün hangi konumda olursanız olun bu fikir topluma hakim olduğu müddetçe yarın size de aşağı bak, aşağıdan bak, aşağı doğru bak deyip tepenize inebilecek, tepenize binebilecek insanlar çıkacaktır. Bence bir de böyle düşünmekte fayda var. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok fazla konuşulacak bir şey yok gerçekten. Yani üzerinde çok anlatılacak bir şey yok. İnsanın boğazı düğümleniyor ama bir yandan da sadece boğaz düğümlenmesi değil, anlatacak şeylerin ne kadar fazla olduğunu görüyorsunuz. Bugün burada konuştuklarımızın hepsinin konuşulması lazım bugün bu ülkede. Kimler konuşacak? Sizden özellikle rica ediyorum. Ne olur bakın. Kimlerin konuştuğunu, bu çocukların yanında mı, karşısında mı durduklarına bakın lütfen. Bu sözü kabullenip kabullenmediklerine bakın lütfen. Emin olun hayatınız, çocuklarınız, hepsinin geleceği, belki torunlarınız, onların geleceği tam da o sözlerde gizli işte. Bu sözün yanında duruyorlarsa kusura bakmayın iş işten çoktan geçmiş zaten. Bir saat sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayında görüşürüz. Değilseniz yarın sabah saat 9.30'da Ölmez sağ kalırsam buradayım. Gelin hayatımızı konuşmaya orada devam edelim. Hoşçakalın. Güzel bir gün diliyorum.